Bir süre kaldı. Lafı fazla uzatmıyorum. Sağ tarafımda İstanbul Valisi Muammer Güler var. Evet Sayın Valim, on beş dakikalık bir süre kaldı. Şu ana kadar sanıyorum çok ciddi manada bir olay yaşanmadı. Güvenlik güçlerinin aldığı önlemlerle ilgili ve maçla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok muhteşem bir derbi, yılın son derbisi. Sıralamayı belli edecek bir derbi. Biz tedbirlerimizi aldık, gayet de güzel uygulanıyor ama ben dünyanın en büyük derbilerinden biri olan bu maçın heyecanının fair play içerisinde doğru çıktığı, dostluğun, birliğin, kardeşliğin kazandığı bir maç olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Sağ ol.
Evet, hemen sol tarafıma dönüyorum. Usta gazeteci Turgay Renklikurt var. O hem sporu çok iyi biliyor hem sporcu psikolojisini ve sağlığını çok iyi biliyor. Şöyle bir kısa bir değerlendirme yaparsak atmosfer nasıl? Ee, neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten muhteşem bir atmosfer var. E, Türk futbolu adına sevindirici bir durum da var. Nedir o? İşte gerek Galatasaray'ın, gerek Fenerbahçe'nin, gerekse Trabzonspor'un böyle göğüs göğüse birincilik için yarıştığı bir durum var. Ligin sonuna gelmiş olmamıza rağmen kim birinci olacak, kim ikinci olacak, kim üçüncü olacak belli değil. Bu o, çok önemli bir e, durum. Her lige nasip olmaz. Ama gönül ister ki biraz önce valimin de söylemiş olduğu gibi bütün bu güzellikleri biz fair play duygusu içerisinde, düşmanlık değil ama e, rakip anlayışı içerisinde birbirimizi, bükemediğin eli öp anlayışı içerisinde birbirimize saygılı bir vaziyette inşallah hemhal ederiz. Bunu harmanlarız, öyle bir maç olur bu.
İki takımı da yakinen tanıyorsunuz. Ee, şöyle baktığınız zaman kimi şanslı görüyorsunuz?
Şimdi efendim eğer e, kağıt üzerinde alt alta sıralar ve bir çizgi çekersek Fenerbahçe'nin galibiyete daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Ama benim görüşüme göre bugün galibiye şeyin kimin hangi tarafın galip geleceğini bundan üç beş gün önce e, e, birileri tayin etti gibime geliyor. Kimdir o birileri? Her iki ekibin de sağlık ekipleri. Biliyorsunuz gerek Fenerbahçe'nin gerekse Galatasaray'ın çok başa baş dişe diş bir doksan dakika oynadıkları Türkiye Kupası maçı vardı. Hemen ondan üç gün sonra gene çok önemli iki tane maç oynamışlardı. Galatasaray ve Fenerbahçe puan kaybetmişti. Onun arkasına gerek Fenerbahçe gerek Galatasaray zihinsel, ruhsal ve fizik kaliteleri yönünden dibe vurmuştu. Üzüntüden perişan olmuşlardı. Ve böyle bir durumda eğer iyi rehabilite edilebilmişlerse, iyi rejenere yani yenileme çalışmasını iki tarafın sağlık ekipleri ve onları zihinsel, ruhsal yönden bu maça hazırlayanlar derslerini iyi çalışmışlarsa, öğrencilerini bu ödeve iyi hazırlamışlarsa o tarafın çocukları bugün galibiyete daha yakın diyorum. Özünde de o.
Çok kısa olarak Özhan Can Aydın'a kötü tezahürat vardı.
Evet, yani bunun e, böyle e, karşılıklı efendim bizim e, başkanımıza orada yapıldı, biz de burada bunu organize eder şeklinde olaya yaklaşmamak lazım geliyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Çünkü gerek Fenerbahçe'nin, gerek Trabzon'un, gerek Galatasaray'ın, gerek diğer büyük kulüplerimizin başında bulunan kişiler hem bu ülkenin çok önemli insanları temsil ettikleri camialar var. Onlara küfrü kabul etmek Türk örfü, yani inançlarımız yönünden de, kendi kültürümüz yönünden de kabul edilmeyi bırak, anlaşılması mümkün değil. Bunun bir an evvel ortadan kaldırılması lazım geliyor diye düşünüyorum.
Temennilerinize biz de katılıyoruz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar.
Evet değerli Kanal yedi izleyicileri, haber saatinin içinde ilerleyen dakikalarda yeniden sizlerle birlikte olacağız. Bu dev maçın atmosferini sizlere aktarmaya devam edeceğiz.